Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet baba.
Evet, merhabalar.
<laughs>
Hayırlı günler, bolluk bereket olsun.
Allah razı olsun. Amin inşallah. Arkadaşlar bugün de şöyle göstereyim. Arazimizi kış için hazırladık. Sürdük. Borularımızı çektik. Tohumlarımızı şöyle elimize aldık. Bakalım bu neymiş? Marul. Kıvırcık marul, karnabahar, lahana falan bir şeyler ekeceğiz arkadaşlar.
Ispanak,
Ispanak falan. Hani yani yiyelim diye inşallah çıkardıysa inşallah yeriz tabii ki de. Onu maksatla dikiyoruz ama Allah biliyor, asıl büyük niyetimiz keçiler arkadaşlar. Keçiler kışın yeşilliksiz kalmasın. Yani çünkü kışa da doğumlarımız olacak Allah nasip ederse.
iyi beslensin.
En azından hayvanlara çeşit olsun, iyi beslensin, taze de bir yeşillik yiyebilsinler diye ee, yine arazimizi keçilere tahsis etmiş durumdayız arkadaşlar. Bakalım neler yaptık, onları bir gösterelim sizlere. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Daha önce işte e, bahardan buraya sebze dikmiştik. Soğanımız, işte patatesimiz, e, biberimiz, domatesimiz, salatalığımız, bamya falan onlardan böyle dikmiştik. Onları artık söktük yavaş yavaş. Onların bir kısmı da aşağıda kaldı. Ee, yine böyle burayı böldük. Bir belki üç yüz metrekare falan gelir gelmez, iki yüz elli üç yüz metrekare gelir gelmez bir yeri böyle arkadaşlar hazırladık. Yine terazili bir şekilde <laughs> ok gibi tabiri caizse böyle ip gibi bunları böyle çektik ki arkadaşlar güzel, hem çapalaması kolay olsun, hem içinde gezmesi kolay olsun, hem de görseli güzel olsun arkadaşlar. Hani malumunuz, bizi biliyorsunuz artık. Yaptığımız iş böyle güzel olması için elimizden geleni yapıyoruz. Güzel olacak ki beğeneceğiz. Beğendikten sonra da hevesimiz olacak. Yani biz de bilmiyorum, mantık biraz farklı çalışıyor. Ben önce kendim beğenmem lazım yani yaptığım işi. Babam da sağ olsun yardımcı oluyor. E, tamam oğlum, yapalım oğlum. Ne diyorsan o olsun. <laughs> Sağ olsun hani e, şu olacak bu olacak illa şöyle olacak dediği de yok. O yüzden biz de böyle yapıyoruz ki arkadaşlar güzel bir şey çıkıyor Allah'ın izniyle ortaya. Ee, şimdi arkadaşlar arazimizi ne yaptık, nasıl hazırladık? Bugün yaptığımız işlerden biraz bahsedelim ki ee, yine biraz da keçilerden de videonun devamında bahsedeceğim arkadaşlar. Onu da şöyle anlatayım. Ee, neden bahsedeceğiz? Ee, bu keçicilik işindeki arkadaşlar e, sürekli böyle telefonlarla olsun, işte yorumlarla olsun, başka YouTube'un haricinde başka internet mecraları olsun. Oralarda arkadaşlarla e, bu işleri yapmaya niyetlenen insanlarla sürekli istişare halindeyiz. E, fiyatlarla alakalı hani biraz görüşüyoruz, ediyoruz. Nasıl fiyatlandırma yapmalıyız, hesaplamayı nasıl yapmalıyız. Bugün de nacizane halinde bildiğimiz kadarıyla edindiğimiz tecrübelerden yine onlardan biraz aktaracağız sizlere.
Ee, yine zengin bir içerik olmasını ümit ediyorum. İnşallah beğeneceğiniz bir video olur arkadaşlar. Ee, şimdi burayı anlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar burası normalde dediğim gibi sebze ekili olduğu için ben burayı çapa motoruyla e, ben çok fazla traktör sokmuyorum arkadaşlar. Hani şöyle sokmuyorum derken kendi traktörüm olmuş olsa e, bu tarlayı belki yani sürebildiğim en fazla derinlikte internette izliyorum. E, yurt dışında bir buçuk metre derin sürüm yapıyorlar. Öyle bir şey yapma bilmiyorum. Gücümüz yeter mi yetmez mi ilerleyen zamanlarda da keşke öyle bir şey yapabilsek de toprak sürekli devir daim olsa. Ee, burada ben kendi imkanlarımla yapabildiğim kadarıyla ne yapıyorum? Çapa motorumuz var iki tane. Büyük olan çapa motorunun arkasında arkadaşlar kazaya dediğimiz bir aparatı var. Onu takıyorum. Onunla şöyle gördüğünüz gibi kanal açma suretiyle e, derin bir şekilde açabildiğim kadar işte toprağın yirmi yirmi beş santim derinliğine inebildiğim kadar e, giriyorum. Ardından da yarımşar metre yarımşar metre yukarıya doğru yavaş yavaş sıra sıra onları açıyorum. Sürüm işlemini yapıyorum. Sürüm işlemini yaptıktan sonra da böyle metreyle tek tek ölçüp e, bu borularımızı böyle babam da aşağıya çekeceğimiz boruyu getiriyor işte arkadaşlar. Bunları böyle tek tek yüz yirmi santim ayarlıyoruz ki çünkü çapa motorumuzun genişliği doksan santim. Bitkinin oldum oluştum demesi bir otuz santimde e, şöyle on beşer santim sağlı sollu çap veriyor etrafına. Hani onun için de arkadaşlar ne yapıyoruz? E, orayı hazırlıyoruz. yüz yirmi santimde çapa motorunun rahatlıkla girip yani şu iki boru arasına rahatlıkla girip arkadaşlar e, çapalama işlemini sağlayabilmesi için bir genişlik bırakmış oluyoruz. E, bunların hesaplamasını bu şekilde yaptıktan sonra dikmeden önce şöyle güzel damlama borumuzla sularımızı açıyoruz. Damlayan yerlere biraz sonra tek tek tohumlarımızı dikeceğiz arkadaşlar, Allah nasip ederse. Artık mevsimler çok değişti arkadaşlar. Yani e, belki tecrübeler e, bu işlerle alakası alakalı tecrübesi çok olan abilerimiz, arkadaşlarımız, ablalarımız vardır. Hani belki bize diyeceklerdir şimdi olmaz, yanlış zamanda dikiyorsun sebzeyi, işte kışlık sebze şimdi olmaz diye. Ama emin olun enteresan bir şey. Yani yere tohum olarak hani ağaç tohumu dikiyorsun, o bile yeşil patlayıp çıkıyor. Yani değişik bir mevsim oldu. Artık Eylül ayı, Ekim ayı sanki Eylül Ekim gibi değil de daha böyle yaz ayı gibi geçiyor. Haziran ayı artık yaz ayı gibi değil de yani böyle ilkbaharın ilk günleriymiş gibi geçiyor. Yani böyle yaz ayına girmişiz gibi değil de Temmuz, Ağustos bir garip geçiyor. O yüzden yani hava nasılsa gelişi güzel. Yani doğaçlama dikimi yapıyoruz arkadaşlar. Çok şükür o da oluyor. Şöyle ki mesela bir önceki yıllara göre hesap yaparak bu sene fasulye diktik. İnanın bu sene belki dört kere beş kere fasulye diktik. Hiçbirisi de olmadı. Niye olmadı?
Ee, en son sezonun sonunda olduysa birazcık işte fasulye oldu. O niye olmadı? Nisan'ın sonu muydu baba? Nisan'ın sonuydu değil mi? Soğukların olduğu böyle bir gece bir soğuk oldu.
Nisan, Mayıs, Mayıs.
Mayıs'ta mıydı, Nisan'da mıydı? Nisan'ın yirmi dördü yirmi beşi gibiydi baba sanki.
İşte Mayıs ayına doğru
Yani Mayıs ayında, Nisan ayında artık hani soğuklar artık tamamen geçmiş. Hani bizim buralardan bahsediyorum. Soğuklar tamamen geçmiş. Serinlik olur. Normalde biz öyle biliriz. Sabah bir geldik ki sular donmuş. Yani gece eksi derecelere düşmüş. Tabii o arada da bizim diktiğimiz bütün tohumlar efendim abi.
diktiğimiz tohumlar hep dondu. Diktiğimiz bütün tohumlar dondu.
Aynen bütün tohumların hepsi toprağın altına bir çıkarttık baktık ki arkadaşlar olduğu gibi bize bakıyor. Yani bir de şey pul pul böyle döküldü. O yüzden bir daha dedik dikelim. O ara tam ısınmadı toprak. Ardından diktiğimiz çok geç kalmışız bu sefer. O olmadı. Öbürünü desen öyle oldu. Sıcaklara denk geldi. Bir ara böyle bir üç ayda yavaş yavaş olması gereken sıcaklıklar. İnanın yani bir hafta içerisinde kırk dereceleri gidiyor mi baba? kırk dereceye geçtiği günler oldu.
Kırkı geçti tabii canım.
kırk kırk iki derece belki yani toprakla beraber o sıcaklık kırk beş dereceyi bulduğu oldu.
Bahçe kuru.
Bütün çıkmaya çalışan ya da daha önceden çıkmış salatalığımız falan hepsi talan oldu.
Fazla da su olmayınca bahçe kurudu.
Yani suyumuz da malumunuz sıkıntılı biliyorsunuz. O arada da işte e, dediğimiz gibi bayağı bir kötü bir hali oldu, durumu oldu arazinin, toprağın. Yani bu sene çok acayip garip geçiyor, garip geçti. Yine Rabbime şükürler olsun, Allah bin bereket versin. Satışımızı yaptık, yiyeceğimiz sebzemiz çıktı falan ama hani bir önceki seneler gibi değildi arkadaşlar. O yüzden dedik ki nasip kısmet biz çabamızı gösterelim, dikelim. Diktik bakalım. Sen bu boruyu da açtın mı?
Yok.
O damlamaya başladı o. O demek ki bana mı kaçırıyor? Bir, bir sıkıntı var onda. Baksana buraya damlamış.
Dur bakayım bir dakika bana aç.
İstersen orayı kapat diyeceğim de kapatma istersen babaya. O aşağıda yavaş yavaş tohumlarını dikek. Toprak çok kuruydu.
Evet abi.
İşte ise biraz sulansın. Biz arkadaşlar dikim işine geçiyoruz. Ee, dikim işlemi bittikten sonra keçilerle alakalı diğer videolarımızın, şey videomuzun devamında işte diğer içeriklerimizden bahsederiz. İyi seyirler arkadaşlar.
Bunları da bir düzle istersen.
Evet arkadaşlar, sıralarımızı hazırladık. Kiminin tohumunu diktik. Ee, ıspanağın tohumu böyle biraz iri. Onu dedim bir göstereyim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ispanak tohumlarımızı. Bu kuzu, kuzu ıspanak mıydı baba, neydi bu?
Kuzu. Kuzu ıspanağı.
Bu arkadaşlar kışın karın altında da oluyor galiba, yanlış bilmiyorsam. Hem de güzel oluyor. Hani kuzu gibi karın altında bekliyor. Ondan sonra güzel mevsimini, zamanını denk getirince çıkıyor.
Lezzetli oluyor.
Çok da lezzetli oluyor yani. Bu mevsimde dikecekseniz hani kuzu ıspanak tavsiye ederiz.
Bundan
Onu da nasıl yapıyorum arkadaşlar, nasıl dikiyorum? Şöyle damlama borumuzu görüyorsunuz. Ee, şöyle biraz yukarıdan göstereyim. Böyle ikişer tane ikişer tane böyle çaprazlama yapıyorum arkadaşlar. Birini borunun öbür tarafına, birini borunun bu tarafına, diğerini bu tarafa, diğerini bu tarafa şeklinde. Üstünün arkadaşlar şu şekilde, tamam, şu tohumları bir alsam.
Arkadaşlar böyle suyu açıkken üstünü şöyle hafifçe, fazla değil. Şöyle gözüküyordur inşallah. Şu şekilde şöyle hafifçe kapatarak bunları böyle rahatça çıkabilsin diye bu şekilde kapata kapata gidiyoruz arkadaşlar. Yani bu can suyu vermek babından şu anda suyu açık. Ee, ardından kapattıktan sonra çok fazla kapandığına inanıyorsak, yani biraz kuru gibi geliyorsa gözümüze, ardından tekrar böyle ikinci kez açıyoruz ki hani toprak tamamen ıslansın. Tohum yani en azından patlayabilecek şekilde biraz yumuşasın diye. Ardından da işte birkaç gün o şekilde bekleyecek. Ardından böyle canlanmaya başladıktan sonra tekrar bir su vereceğiz bakalım. Bugün de işimiz tohum arkadaşlar. Tohum derken biraz sonra da e, keçilerimizin yanına geçeceğim. Allah nasip ederse. Tekemiz de bakalım tohumlamaya başladı gibi bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bugünlerde yine demek ki muhtemelen keçilerin yumurtlama günü yaklaştı. Hayvanlar içgüdüsel olarak kokusundan anlıyor, biliyor arkadaşlar. O da maşallah durmuyor bugün. Bugün tam gün yani tohum günü gibi geçiyor bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Bütün tohumlarımızı ektik bakalım. Çok şükür. Can sularını da verdik. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gerçekten şu görüntüyü görüp de bir yorumu yazar mısınız? Güzel mi, değil mi? Yani verdiğimiz emeğe değmiş mi, değmemiş mi sizce? Yani ben çok önem gösteriyorum böyle düzgün olmasına. Ee, baktığımı ip gibi durmasına. Bilmiyorum. Doğru mu düşünüyorum, yanlış mı düşünüyorum da. Yani burada o kadar emeğe çektikten sonra bu görüntüyü görünce yorgunluk falan kalmıyor. Eğer bizim şu beyazlar, tavuklar müsaade ederlerse Allah'ın izniyle inşallah bu sene yine buradan bir şeyler çıkacak. Böyle vanamızı bir kapatalım. Bismillah. Şimdi bir de şu aşağıdakini tamamen açalım. Su gidiyor yavaş yavaş, hortum aşağı doğru indi. Allah nasip ederse bu da sulanır. Size şimdi bir de tekebeyi göstermek istiyorum. Maşallah o da bugün bayağı bir çalışıyor bakalım. Dediğim gibi bugün tamamen tohum günü oldu arkadaşlar. Tekemizdeki son durum arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu olayda bir yerde okumuştum arkadaşlar. Bir yerden öğrenmiştim. Ee, hayvanlarda bu şekilde tekenin biraz önce dudak yapısını gördünüz. Değişik bir hale giriyor.
Ee, o hayvanın isteyerek yaptığı bir şey değil de e, hayvanlarda böyle bu kızışma dönemi dediğimiz işte çiftleşmeye uygun oldukları dönemde dişiler e, bir koku salgılarmış arkadaşlar. O kokuyu salgıladığında hayvanın üst damağı böyle bir değişik şekilde çekiliyor. Yani bunu hayvan isteyerek yapmıyor ama e, bu böyle e, hayvanın içgüdüsel olarak hani vücudunu kendi kendine yaptığı bir durummuş. Yani hani bizler için şöyle bir avantaj oluyor. En azından hani o e, kokuyu algılamaya başladığında hayvan, erkek kendini hazır hissetmese bile bu şekilde e, değişik bir hali oluyor. Buradan en azından biz anlamış oluyoruz yani dişilerde yavaş yavaş çiftleşmeye uygun olup olmadıklarını. Bu dönemler arkadaşlar böyle. Tekemizin son halleri, son durumları bu şekilde. Bakalım. Allah nasip ederse bu sene verimli geçmesini düşünüyoruz. Evet. Allah'tan bu sene buralara böyle tel yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Babamla birlikte bayağı uğraştık biz ama bu ağaçlar çam ağacının tam dışındaki artık yeşil kabuğu alındıktan sonraki tam dışındaki katmanı. Bu çam kokusuna bu keçiler dayanamıyor arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. Burada yani yem versek bile yani videolarımızı izleyen arkadaşlarımız biliyorlar. Yani biz gayet güzel, yani ben yem verdiğimize inanıyorum. Yani hayvanların aç olduğundan dolayı değil de böyle enteresan bir şekilde yani buna bir karşı bir zaaflar var. Tek tek onu oradan kopartmayı çok seviyor. Öyle mi kız? He? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz siz? Siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? <laughs> Keçilerde de tohumlama durumu bu şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi gitti onu bunaltıyor. Zaten çok şükür arkadaşlar birçoğu e, hani yükünü aldı, birçoğu zaten hamile ama yine de içgüdüsel olarak artık hani tekemizin verimi maşallah yüzde yani doksan beş diyebiliriz ikizlik oranı. Çok şükür ondan dolayı yani artık ikinciyi, üçüncüyü aşılamaya mı çalışıyor, onu mu atlamaya çalışıyor bilemiyorum ama böyle bir durumu var bakalım son günlerde. Keçilerde de durum böyle arkadaşlar. Şimdi içeriye yanlarına gireceğim. Bakın. <laughs> İçeriye yanlarına bir geleceğim arkadaşlar. Bakacağım, yavaş yavaş sütten soğutuyoruz genelini ama birkaç tanesi kaldı. Ee, onlar da sağanabilecek durumda mı değil mi? Sağmasak mastit olur mu olmaz mı? Onları biraz inceleyeceğim, bakacağım. İnşallah onlarla bir birlikte bir bakalım nedir ne değildir durumu. Ona göre sağım yapmamız gerekiyorsa bu sezonun e, son sağımını da yapacağız. Gerçi bir on beş yirmi gün sonra ikinci partiye başlayacağız. Çünkü doğumlar olmaya başladı dediğim gibi. Ee, onların da hani tek oğlakları oldu. Hayvanlar göğsün birisini emiyor, diğer göğsü ememiyorlar. Hani o da mastite çevirmeye yakın bir duruma dönüşüyor. Bir iki gün önce hatta öyle bir şey oldu. Hayvanın göğsünü sağmak durumunda kaldık. İçindeki ağız sütü bittikten sonra ikinci sezon, yani on beş gün sonra Allah nasip ederse ikinci sezon süt sağımına yeniden başlayacağız bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keçilerin yanına geldik. Akşam yemlerini verdik efendim ama yumurtaları aldım koydum şeye dışarıda, çeşmenin yanında.
Yumurtalar aldın mı?
Keçilere şöyle bir baktım arkadaşlar. Ee, soğutulabilir mi, soğutulamaz mı? Soğutulabilir arkadaşlar. O yüzden bugün atladım. Artık e, birkaç tane zaten keçi var. Öyle sağlayabilecek durumda olan. Diğerlerini artık soğutmamız lazım. Çok geç bile kaldık arkadaşlar. E, çünkü yavaş yavaş doğumlar başladı. O yüzden e, içerideki oğlağın protein ihtiyacının tam karşılanabilmesi için bizim süt sağımını artık kesmemiz lazım ki içerideki oğlak yani hani e, hem daha e, iyi büyüyebilsin hem de hayvanın hani daha yeni hamile kalıyorsa ikinciye de e, üçüncüye de artık hamile kalabilme ihtimali olsun diye düşündük. Ondan dolayı da artık yavaş yavaş sağımları keseceğiz. Yarın işte birkaç tane sağılacak hayvan var. Onların artık yarın mı olur? Sonra artık bir sonraki gün olur. Son sağımlar olur. Çok şükür bakalım arkadaşlar. Durumlar böyle. Yerlerdeki <coughs> affedersiniz. Yerlerdeki kabakları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da bizim burada kendi yetiştirdiğimiz kabaklarımız. Tohumlarını aldık. Ee, keçilerimiz yesin diye buraya koyduk ama e, tabi onlar da yiyeceklerini yemişler. Ee, geriye kalan posası da böyle burada kalmış. Aslında posa değil, daha içi var ama biz aynı zamanda tavuk işi de yaptığımız için. Bir de ailemizin yeni üyesi ee, Ördek Hanım geldi. Bunlar için arkadaşlar bu yerdeki bu kalan kalıntılar ördektir, tavuktur. Bu tip e, kanatlar için bulunmaz bir nimet. Hayvanlar acayip bir şekilde yiyor yani bunları. Yani burada çok şükür e, hayvan çeşitliliğinin olması.
Hepsini tüketiyor.
Aynen, burada hiçbir tane bir şey kalmıyor. Yani en fazla ne oluyor? Buradaki kalan kabuk mu kaldı? Onlar da araziye atıp yine gübre niyetine E, geri dönüşümde kullanıyoruz arkadaşlar. Yani her şey doğal. <laughs> Doğal olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz daha böyle oldu arkadaşlar. Biraz çeşitli oldu. Biraz farklı oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip kanalımızın büyümesi için bize destek vermenizi istiyoruz arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.